Real Madrid'in eski on numarası yıllarca bu kulübün en çok alkışlanan oyuncularından biriydi. Emekli olduktan sonra yorumculuk yapan efsane, hafta içi katıldığı bir programda Arda'dan bahsederken yüzünü buruşturdu. "Bu forma kolay taşınmaz. Genç yetenek tamam ama burası başka seviye," dedi. Stüdyodakiler şaşırdı. Sosyal medyada ise binlerce kişi bu sözleri tartışmaya başladı. Arda ise tüm bu konuşmalar devam ederken sessiz kaldı. Antrenmanda yüzünde tek bir gerginlik bile yoktu. Xabi Alonso yanına gelip "Duyduklarını boş ver, sahada konuşursun," dedi. Arda küçük bir tebessümle başını salladı. Maç günü geldiğinde Bernabeu'nun tribünleri tamamen doluydu. Karşılaşma öncesi dev ekranda efsanenin programdaki o yorumu tekrar gösterildi. Tribünde hafif bir uğultu yükseldi. Arda başını kaldırıp tribünlere baktı. İçinden yalnızca tek bir cümle geçti. "Ben konuşmayacağım, oynayacağım." Maçın ilk düdüğü çaldığında Bernabeu'daki enerji hemen hissediliyordu. Tribünler Arda'nın her topla buluşmasında biraz daha ayağa kalkıyor, herkes acaba bugün ne yapacak diye bekliyordu. Efsane on numaraysa basın tribününde koltuğunda geriye yaslanmış halde maçı takip ediyordu. Yüzünde ciddi bir ifade vardı. Sanki kendi sözlerini doğrulamaya çalışıyormuş gibi bakıyordu. İlk dakikalarda top çoğunlukla Arda'nın ayağına geldi. O ise hiç acele etmeden oyunu sakinleştirdi, yönlendirdi, temposunu belirledi. Bir pozisyonda iki rakip oyuncu arasından tek dokunuşla çıkınca tribünler bir anda çığlık attı. Kameralar hemen efsaneye döndü. Eski yıldız kaşlarını hafifçe kaldırdı. Belli ki beklentisi bu değildi. Dakikalar ilerledikçe Arda oyunu tamamen ele aldı. Orta sahadaki her pas, rakip savunmayı kesen her ara top ve çizgiye indiğinde yaptığı her temas stadyumdaki heyecanı büyüttü. Bir noktada rakip oyuncu ona sert bir giriş yaptığında tribün hep bir ağızdan tepki gösterdi. Arda ise yerden kalkıp sakin bir şekilde devam etti. Xabi Alonso kenardan gülümseyerek izliyordu. Takımın temposu yükselmiş, kontrol tamamen Arda'nın eline geçmişti. Efsanenin tribündeki yüzü ise ilk defa yumuşar gibi olmuştu. O an belki de şunu düşünüyordu. Ben gençken böyle oynadım mı? Maçın ikinci yarısında her şey bambaşka bir seviyeye taşındı. Arda artık sadece oyunu yönlendirmiyor, tamamen kontrol ediyordu. Rakip savunma ne zaman rahatlayacağını düşünse Arda bir anda tempoyu yükseltiyor ve takımını ileri taşıyordu. Dakika altmış ikide sahne yine ona geldi. Orta sahada aldığı topu önce rakibinin bacak arasından geçirdi, ardından iki oyuncuyu tek harekette oyundan düşürdü. Tribün bir anda ayağa kalktı. Ardından çizgiye inip içeri mükemmel bir orta gönderdi. Forvet'in yaptığı kafa vuruşu ağlarla buluşunca Bernabeu tam anlamıyla patladı. Gol sevinci sırasında kameralar yine basın tribünündeki eski efsaneye döndü. Bu kez yüzündeki ifade tamamen değişmişti.
Dudakları hafif aralanmış, gözlerinde şaşkın bir parıltı vardı. Sanki bu çocuk gerçekten başka demek ister gibiydi. Arda ise gol sevincini takım arkadaşlarıyla yaşarken yüzünde zor fark edilen bir detay vardı. Küçük bir gurur gülümsemesi. Ama iş bitmemişti. Arda dakikalar sonra bir de uzaktan nefis bir şut çıkardı. Top direkten dönse de tribünler bu kez daha büyük bir alkış kopardı. Sanki herkes şunu hissediyordu. Arda artık bu stadın oyuncusuydu. Maç son düdüğü çaldığında skor ne olursa olsun bir şey çok netti. Bernabeu'nun gerçek yıldızı Arda'ydı. Tribünler dakikalarca adını bağırdı. Takım arkadaşları onu tebrik ederken Arda etraftaki kalabalığa rağmen sakin bir yüzle sahayı taradı. Sanki birini arıyordu. Sonunda gözleri basın tribünündeki eski on numaraya takıldı. Efsane ayağa kalkmıştı ama yüzünde karışık bir ifade vardı. Hem hayranlık hem de pişmanlık. Sanki yıllar önceki gençliğini, o forma için verdiği mücadeleyi hatırlamış gibiydi. Tam o anda Arda beklenmedik bir şey yaptı. Formasını çıkardı. Daha kimse ne olduğunu anlamadan tribünün o bölümüne doğru yürüdü. Adımlarında öfke yoktu. Aksine ağır, sakin, kendinden emin bir duruş vardı. Tribünler onu dikkatle takip ediyordu. Kenar çizgisine gelince formayı havaya kaldırdı. Bir saniye durdu, gözleri efsaneninkiyle buluştu. Ardından formayı tribüne doğru fırlattı. Top gibi kıvrılarak havada uçan beyaz forma tam da efsanenin önüne düştü. Efsane şaşkınlıkla formayı tuttu. Bir anlığına gözleri kapandı. Onu yıllar önce kendi giydiği günleri hatırlıyor gibiydi. Tribün sessizleşti. Sonra o sessizlik büyük bir alkışa dönüştü. Arda hiçbir şey söylemeden sadece başını eğip geri döndü. O an herkes şunu hissetti. Bu bir meydan okuma değildi, bir saygı çağrısıydı. Arda saha kenarına doğru yürürken tribünlerdeki alkış giderek büyüyordu. Takım arkadaşları onu bekliyor, teknik ekip gülümseyerek izliyordu. Ama asıl an basın tribününde yaşanıyordu. Eski on numara formayı elinde sıkıca tutmuş, gözleri dolmuş halde ayağa kalkmıştı. Yanında oturan yorumcu arkadaşları ona bir şeyler söyledi ama o hiçbirini duymuyordu. Tek gördüğü elindeki beyaz formanını artık bir sembole dönüşmüş haliydi. Kameralar efsaneyi ekrana yansıttığında tüm stat sessizleşti. O ise gözlerini Arda'dan ayırmadan başını hafifçe eğip alkışlamaya başladı. Bu, kelimelerden daha güçlü bir özürdü. Arda tribünden gelen alkışı duyunca arkasını döndü, eski efsaneye doğru sadece küçük bir selam verdi. Üzerindeki sakinlik, tribünlerdeki binlerce kişiye bile huzur hissi veriyordu. Sosyal medya ise birkaç dakika içinde karıştı. Efsane özür diledi. Arda'nın büyüklüğü burada. Gerçek on numara ruhu gibi yorumlar yağdı. Xabi Alonso soyunma odasına girerken sessizce, bazen bir formanın ağırlığını en çok gençler hatırlatır, dedi.
O akşam herkes aynı şeyi konuşuyordu. Arda sadece bir maç kazanmamıştı. Bir neslin saygısını, başka bir neslin kalbini ve tüm dünyanın sevgisini kazanmıştı. Finale gelen his belliydi. Arda artık bu kulübün geleceği değil, bugünüydü.